Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Vakfın hükmü, vakıf üç şart ile caiz olur. 1. Vakfedilen şey aslı kalması ile beraber menfaat edici, menfaat verici olmalıdır. 2. Aslı mevcut olup kesintisiz olmalı. 3. Vakfedilen mal mahzurlu, haram mal gibi olmamalı. O vakfedilen malın üzerine vakfeden kişinin takdim ettiği şartlara göre değerlendirir, takdim eder. Yani öncelik tanır, mesela falan falana öncelikle şu malımı vakfediyorum gibi tehir eder, geriye bırakır. Mesela şu sonundaki veya sonradan malımı falana vakfediyorum gibi veya müsavi tutar, eşitler. Mesela şu malımı falan falana eşit bir şekilde vakfediyorum gibi veya tafdil eder, fazlasıyla verir. Mesela şu malımı fazlasıyla veya daha çocuğunu falana, daha çocuğu çoğunu falana vakfediyorum gibi. Bu şekilde efendim vakıf yapabilir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.